Ardından on sekiz virgül elli ile yirmi dört virgül doksan dokuz arasını iki olarak kodla diyeceğiz. O zaman şuradaki range'e geleceğiz. Aralığa geleceğiz. on sekiz virgül elli ile yirmi dört virgül Herkese merhabalar. Bu videomuzda yapmış olduğumuz çalışmalarda mutlaka işimize yarayacak olan birkaç S P S S kullanım kolaylığını anlatacağız. S P S S menüleri içerisinde yer alan ve nasıl kullanıldığını bildiğimizde hangi alanda çalıştığımız fark etmeksizin çalışmalarımızı kolaylaştıracak, zaman kazandıracak birkaç özellik üzerinde duracağız. Özellikleri bir örnek üzerinden yaparak anlatacağız. Ne yapacağız? Bir, veri setimizde mevcut olan iki farklı ölçüm sonucundan yeni bir ölçüm sonucu üreteceğiz. Yani iki değişkenden farklı bir değişken üreteceğiz. Örnek olarak elimizde katılımcıların kilo ve boylarına ait iki farklı değişken var. Buradaki sonuçları, buradaki değişkenleri kullanarak yeni bir değişken üreteceğiz. Beden kitle indeksi hesaplayacağız. Beden kitle indeksi burada sağ tarafta gördüğünüz üzere Sağlık Bakanlığı'nın web sayfasından aldığımız bir bilgi var. Beden kitle indeksini biz katılımcıların ağırlıklarını boylarının karesine bölerek hesaplıyoruz. Ancak ağırlıklarının kilogram olması gerekiyor, boylarının ise metre cinsinden kaydedilmiş olması gerekiyor. Biz bunlara uyarak burada katılımcılarımızın kilolarını ve boylarını veri setimiz içerisine kaydettik. Buradaki formülü kullanarak buradaki iki değişkenden yeni bir değişken üreteceğiz. Örnek olarak ikinci aşamada ise ürettiğimiz değişkeni, yani beden kitle indeksi değişkenini kategorilere ayırarak yeni bir değişken daha üreteceğiz. Yani ilk değişkenimiz beden kitle indeksi değerlerini gösterirken ikinci değişkenimiz şurada görmüş olduğumuz kategorilere göre katılımcıların zayıf, normal, pre-obez, obez şeklinde kategorilere ayrılmış şeklini gösterecek. Bunu örnek olarak birazdan yapacağız. Şimdi gelin vakit kaybetmeden bunları yapalım. Öncelikle yapmamız gereken burada görmüş olduğumuz transform menüsüne gelmek. Bunun altında compute variable, yani yeni bir değişken hesapla anlamına gelen bir seçenek var, bir menü var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda ekrandaki pencere açılıyor. Bu pencerede şurada değişkenlerimizi görüyoruz. Şurada target variable, yani hedef değişken adında bir bölüm görüyoruz. Burada bir formül gireceğimiz bir bölüm görüyoruz ve şurada farklı yine menüler görüyoruz. Burada detaylarına çok fazla girmeden örnek olarak yapacağımız işleme geçmek istiyorum. Biz burada beden kitle indeksini hesaplayacağız. Yani hedef değişkenimiz bizim B K I olacak kısaca. Ve istersek şurada buna bir etiket girebiliriz. Şurada görmüş olduğumuz label kısmında yer alacak olan bir açıklama girebiliriz. Şu şekilde kısaca B K I yazabiliriz ve ardından continue tuşuna basabiliriz. Ardından yapmamız gereken, burada dikkat edersek B K I eşittir ve şurada boşluk görüyoruz. Yani beden kitle indeksini nasıl hesaplıyoruz?
Nasıl hesaplıyoruz? Şurada sağ tarafta gördüğümüz üzere katılımcının kilogramını boyunun karesine bölüyoruz. O zaman katılımcının kilogramını şöyle sağ tarafa atıyoruz. Ardından bunu bölüyoruz. Neye bölüyoruz? Boyunun karesine bölüyoruz. Peki boyunun karesine nasıl bölebiliriz kısaca? Şöyle şuraya öncelikle bir parantez açarız. Ardından boyunu şu şekilde seçeriz, şuraya atarız. Ardından çarpı deriz ve ardından tekrar boyunu alırız, bu tarafa atarız ve ardından parantezi kapatırız. Ne yapmış olduk böylece? Kiloyu boyun karesine bölmüş olduk. Ve bunun sonucunda B K i'nin hesaplanmasını buraya S P S S'e belirtmiş olduk. Bunu yaptığımızda OK'ye bastığımızda yeni değişkenimiz hesaplanacaktır ve veri setimiz içerisine yeni bir değişken olarak eklenecektir. Üzerine çift tıklayarak buradaki değişkenimize geçebiliriz. Diğer ekranımıza kısaca geçmiş olduk. Burada veri görünümü var. Burada değişken görünümü var. Biz burada veri görünümüne kısaca az önce geçmiş olduk. Her bir katılımcı için B K I değerinin hesaplanmış olduğunu görüyoruz. Beden kitle indeksi değerinin her bir katılımcı için hesaplanmış olduğunu ve bu hesaplamanın yeni bir değişken olarak değişkenlerimizin sonuna eklenmiş olduğunu görüyoruz. Böylece ilk aşamamızı pratik bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Bunun yanında bir de beden kitle indeksi değerlerinin, burada görmüş olduğumuz değerlerin yanında her bir katılımcı için yeni bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Bunun için yine transform menüsüne geliyoruz. Bu defa Recode into Different Variables seçeneğini kullanıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Yeni bir değişken olarak, farklı bir değişken olarak yeniden kodlama yap anlamına gelen bir menü görüyoruz burada. Eğer bunu kullanırsak, buradaki değişkeni kullanarak yeni bir kodlama yaptırarak S P S S'e farklı bir değişkeni üretmiş oluruz. Buradaki üstteki Recode into Same Variable seçeneğini kullanırsak ise yaptığımız işlem yeni bir değişken olarak değil, buradaki değişken üzerinde bir değişikliğe giderek aynı değişken üzerine kaydedilerek yapılmış olur. Yani özetleyecek olursak buradaki seçeneği kullanırsak buradaki değişkenimizi kategorik hale dönüştürürüz. Yeni bir değişken elde edemeyiz. Ancak buradaki Recode into Different Variable seçeneğini kullanırsak yeni bir değişken ekleyerek bu işlemi yapmış oluruz. Eski değişkenimizi de korumuş oluruz. Onu da silmemiş, değiştirmemiş oluruz. Recode into Different Variable seçeneğini kullanıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda ekranda böyle bir pencerenin açıldığını görüyoruz. Yine burada değişkenlerimizin tamamı var. Bunların yanında ise sağ tarafta Input Variable, Output Variable şeklinde bir pencere görüyoruz. Yani girdi olarak bir değişken vereceğiz S P S S'e, çıktı olarak ise yeni bir değişken alacağız. Burada biz B K i'yi sağ tarafa atıyoruz ve karşısında yeni bir değişken üreteceğiz. Yeni değişkenimizin adı B K I alt çizgi grup olsun. Burada yine label yazabiliriz. Şöyle şu şekilde B K I grubu diyebiliriz. B K I grubu dediğimizde, change dediğimizde şurada da bir değişikliğin yapılmış olduğunu görüyoruz. Ve değişken üretildiğinde buraya yazmış olduğumuz etiket şu bölümde şurada üretilecek olan değişkenin şuradaki hücresinde yer alacaktır.
Ardından yapmamız gereken Old and New Values seçeneğine tıklamak. Bu ne anlama geliyor? Eski değerler neydi? Yeni değerler ne olacak? S P S S'e bunları tanıtmamız gerekiyor. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza burada öncelikle eski değerlere ait bir bölüm geliyor. Ardından burada yeni değerin yazılacağı bir bölüm görüyoruz ve burada da birazdan yapacağımız işleme göre bir takım ifadeler buraya gelecek. Öncelikle istersek eskiden var olan örneğin yirmi dört değerini ben bir olarak değiştirmek istiyorsam buradaki seçeneği kullanmam gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra add dersem eğer, yani ekle dersem eskiden yirmi dört olan değeri yeni değişkenin içerisinde sen bir olarak değiştir diye bir komut vermiş olurum S P S S'e. Bunu yapmayacağız. Önceden kayıp olan bir veri üzerinde işlem yapmak istersem buradaki değeri kullanmış olurum. Yine kayıp menülerle ilgili bir seçenek burada görüyoruz. Veya iki farklı değer arasındaki bir değeri yeni bir değer olarak eğer tanımlamak istersem buradaki seçeneği kullanmam gerekecek. Veya bir aralığı ancak benim yazacağım değere kadar, en küçük değerden benim yazacağım değere kadar olan değerleri yeni bir değişken yapmak istiyorsam buradaki seçeneği kullanmam gerekecek. Buradaki seçeneği işaretlersem ise yine bir aralık belirtmiş olacağım. Benim yazacağım değerden burada yer alan en büyük değere kadar olan değerleri bir değişken olarak, yeni bir değişken olarak buraya kaydet anlamına gelen bir seçim yapmış olurum. Veya benim yazacağımın dışındaki bütün değişkenleri yine farklı bir değişken olarak kaydet demek istersem buradaki seçeneği kullanmam gerekecek. Uzatmamak için bunların hepsine örnek vermeyeceğim. Bizim örneğimiz üzerinden gideceğim. Bizim öncelikle burada yapmamız gereken en küçük değerden şurada görmüş olduğumuz değere kadar olan değerleri bir değişken kodu olarak buraya tanıtmak. Yani şunu yapmak istiyoruz. on sekiz virgül elli dahil olmayacak. Çünkü on sekiz virgül elli ile yirmi dört virgül doksan dokuz arası buradaki normal kategorisi içerisinde yer alacak. O zaman bizim on sekiz virgül elliden bir küçük değer olan on sekiz virgül kırk dokuza kadar olan değerleri bir olarak kodlamamız gerekiyor ve ardından şuradaki add yani ekle butonuna basmamız gerekiyor. Ne yapmış olduk? Birazdan üreteceğimiz değişkende bunlar bir olarak kodlansın demiş olduk. Ardından on sekiz virgül elli ile yirmi dört virgül doksan dokuz arasını iki olarak kodla diyeceğiz. O zaman şuradaki range'e geleceğiz, aralığa geleceğiz. on sekiz virgül elli ile yirmi dört virgül doksan dokuz arasını iki olarak kodla ve ardından add diyoruz. Onu da buraya yazmış oluyoruz. Ardından yirmi beş ile yirmi dokuz virgül doksan dokuz, yirmi beş ile yirmi dokuz virgül doksan dokuz arasını ise üç olarak kodla Add diyelim. Ardından otuz ve üzerini ise şuradaki şişman kategorisine dahil edeceğiz. O zaman benim buraya yazacağım değerden otuzdan en yüksek değere kadar otuzun üzerinde ne varsa buradaki veri setimiz içerisinde bunları da dört olarak kodla diyoruz. Ardından Continue'ya basıyoruz ve ardından tekrar OK'ye basıyoruz. Yeni bir değişkenimizin üretilmiş olduğunu, buraya eklenmiş olduğunu görüyoruz. Bu şekilde yine şuraya çift tıklarsak kolay bir şekilde veri görünümüne geçmiş oluruz. yirmi altı virgül kırk beş B K I değerine sahip olan buradaki katılımcının yirmi altı virgül kırk beş nerede? Buradaki şişmanlık öncesinde pre-obez kategorisinde olması gerekiyor. Biz bunu üç olarak kodlamıştık. Buradaki katılımcının üç olarak kodlandığını burada görüyoruz. Yalnız burada buradaki kodların anlamlarını da şuraya girmemiz gerekiyor. Şuradaki values kısmını açarak bir şuraya yazarak ardından şuraya zayıf yazmamız gerekiyor. Ardından add diyoruz. iki şuradaki kategoride normal, buraya normal yazmamız gerekiyor ve ardından add diyoruz. Ardından buraya üç yazmamız gerekiyor ve buraya da pre-obese şeklinde bir açıklama yapmamız gerekiyor. Buna da add diyoruz. Ardından dört yazıyoruz ve buna da obese şeklinde bir açıklama yapıyoruz. Bir açıklamayı da S P S S'e tanıtmış oluyoruz. Şimdi eğer tekrar veri görünümüne geçersek ve şuradan da etiketleri eğer açarsak üç yazan yerde pre-obese, iki yazan yerde normal yazdığını şu şekilde görmüş oluyoruz. Artık istediğimiz her türlü analizi istersek şuradaki değişken üzerinden, istersek buradaki değişken üzerinden yapabiliriz. Örneğin bir frekans tablosu isteyelim basit bir şekilde. Şu şekilde frekans tablosu isteyelim. Ve şuradaki B K I grubunu sağ tarafa atalım. OK diyelim. Burada gördüğümüz üzere zayıf olanların sayısının, normal olanların sayısının yüzdesinin buraya gelmiş olduğunu, bunların bir tablo halinde üretilmiş olduğunu görüyoruz. Böylece bu videomuzda var olan iki değişkenden yeni bir değişkenin nasıl üretildiğini, bu değişkenin kategorik bir değişken olarak tekrar nasıl üretildiğini, kaydedildiğini göstermiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması halinde videonun altından bize yöneltebilirsiniz. Her türlü sorunuzu cevaplamaktan mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı rica ediyoruz. Yorum yapmanızı rica ediyoruz. Daha fazla arkadaşımıza faydalı olmak istiyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum.